Pandemi yaşadık ve yaşadığımız pandemide Cumhuriyet'in üniversitelerinden yetişen hekimlerin yaptığı fedakarlığı gördük hep birlikte. Tüm sağlık çalışanlarıyla birlikte inanılmaz işler çıkardılar. Bütün dünyada sıkıntılar yaşanırken Türkiye'deki o hekimlerimizin meşakkatli bir şekilde gece gündüz görevinin başında çok zor şartlarda çalıştığını ve can kurtarmaya gayret ettiklerini gördük. Dolayısıyla sağlık çalışanlarımız bütünsel olarak baktığınızda doktorundan hemşiresine, yardımcısına kadar çok değerlidir. Siz bununla giderse gitsinler diyemezsiniz. Bir de önümüzde geçmiş dönem yaşadığımız bir yaklaşım olmasına rağmen altı Şubat'ta yaşadığımız deprem de bunlardan bir tanesidir. Dolayısıyla giderlerse gitsinler deme lüksümüz yok. Tam tersine onları başımızın üstünde taşımalıyız. Onların bir kere çok fazla hak kayıpları var. Yani hekimlerin ayrı, yani çalışma saatleriyle ilgili sıkıntıları var, hemşirelerin var, sağlık emekçilerinin var. Bütün bunların hepsini birkaç şekilde kadrolu, sözleşmeli gibi dağılmış, işte üniversite hastanelerinde farklı bir boyutta taşeron işçiliği var. Bütün bunların hepsini eşit işe, eşit ücret e, mottosundan hareketle bir şey yapmalıyız. Doğru yerine oturtmalıyız. Örselememeliyiz. Çünkü e, baktığınız zaman çok sayıda iş yükleri de var. Yani bak, hem yurt dışına gitmek durumunda kalanları göndermeye çalışıyorsunuz ama burada da bir hekimin iş yükünü de, yani günlük baktığı hasta açısından baktığınızda inanılmaz üzerine yük yüklüyorsunuz. Bir de para vermiyorsunuz. Yoksulluk sınırı civarında bir parayla yaşatıyorsunuz. Çok fazla miktarda bir tepki gelince biraz hekimler tarafında iyileştirme yapıldı. O nedenle de bildiğiniz gibi özel hastanede çalışan bazı hekimlerimiz de tekrar devlet e, hastanelerine geçiş yaptı. Sağlık politikası bir kere e, bütünsel olarak ele, ele alınmalı. Herkesin sağlık hizmetlerinden eşit bir şekilde yararlanacağı ortamı yaratmalıyız. Tamam, e, şimdi eskiden sıra bekliyorduk, şimdi randevulu sistem alıyoruz falan diye.
Dijital sıra bekliyorsun.
Şimdi dijital sıra bekliyorsunuz ve o randevular da bir türlü yerine ulaşmıyor. Bir de özel hastanelere işte rahat gidebiliyorsunuz filan.
beş dakikada girip çıkıyorum bir de yani.
Ben geçen gün şöyle söyleyeyim, emekliyim. Geçen gün bir tansiyon problemim oldu. Acil kaldırdılar.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, eksik olmayın. Ee, işte hastaneye yaklaşık iki saatlik bir giriş ve çıkışım oldu. iki bin yedi yüz lira.
Bir serum dört yüz lira falan olmuş. Ya, düşün ya.
iki bin yedi yüz lira cebimden para çıktı.
Yani acil olarak özel.
Var ki verdiniz başkanım, öyle diyecekler şimdi.
Peki e, tamam işte yani ben de emekliyim diye onun için altını çiziyorum. Canım yandığı için burada e, anlatma ihtiyacı duydum.
Maaşın üçte biri gitmiş.
Yani tamam, özel hastaneye de gidebiliyorsunuz, şehir hastanesine de gidebiliyorsunuz. E, çok da güzel bina olarak içi, içi dolu, her şey çok güzel ama bir kere çok bedeli ağır. Bunu görmek gerekiyor. Yani hem sıra anlamında bir isterseniz bir tomografi, M R, endoskopi, kolonoskopi kaç ay sonraya sıra veriyor, bir gidin bakın.
Sıra gelmiyor.
Dolayısıyla sizi özel hastaneye yönlendiriyor. Orada da fiyatlar inanılmaz. Onun için bir sağlık politikasını hem çalışma çalışanları açısından hem de hizmet alan yurttaşları açısından eşit bir şekilde yapacak düzenlemeleri yapmak lazım. Giderse gitsinler demek çok kolay. Bizim hekimlerimize, sağlık çalışanlarına ihtiyacımız var. Afet bölgesinde yaşıyoruz. Öyle bir lüksümüz yok. Bunu eğitim ve sağlığı baştan sona yeniden ele almak gerekiyor.